Tamam mı? Peki. Şimdi şöyle yapalım. Konuyu anlatımına geçelim. Üçgenin kenar uzunlukları arasındaki ilişki. Bugünkü dersimizin konusu bu. Ee, nedir? Buradaki etkinliğe bir bakalım. Şimdi etkinliğe göre işte üç, üç birim. Şunlar bir birim olduğunu düşünün. üç birim, üç birim, üç birim. Bu üçer birimlik üç kenar uzunluğundan üçgen oluşturabilir miyim? Mesele bu. Veya bir kenar uzunluğu üç birim. Bir kenar uzunluğu bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani iki tanesi yedi, bir tanesi üç. Veya burada olduğu gibi üç, üç. İşte burası kaç oldu? Onu sayarsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir değil mi? Acaba bunların hangilerinden üçgen oluşur, hangilerinden oluşmaz? Bununla ilgili bir etkinlik var. Hatta bunu en güzel şuradan da izah edebiliriz.
Birinci ve ikinci.
E, aynen birinci ve ikinciden üçgen oluşur. Ben şuradaki olayı ben şuraya taşıyayım. Daha rahat. Şu kareli olduğu için. Hatta o konu anlatımında vardı. Diyelim ki elimde şöyle bak. üç birimlik uzunluk var. Şöyle olsun. Biri üç birim olsun. Biri diyelim ki dört birim olsun. Bak biri de şöyle yani toplamından fazla olsun. Diyelim ki ne olsun? üç, dört, yedi değil de dokuz olsun. Şöyle diyelim. Şimdi ben bunlardan üçgeni oluşturabilir miyim? Mevzu bu. Üçgen, evet, bakacağız şimdi, deneyeceğiz. Şimdi ben mesela bunu aldım. Şu, şöyle diyeyim. Alttaki dokuz birimlik uzunluğu dokuz galiba değil mi? dokuz birimlik uzunluğu alta yatırdım diyelim bak. Şu dokuz birimlik uzunluk olsun bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu anlatımda var. Diğer video anlatımında var. Şimdi ben mesela bunu aldım. üç birim bak. Şurada üç birim ya şu. Şimdi bu üç birimi böyle yatırmaya kalktığım anda değil mi? Şurayla örtüşüyor. Farklı renk kullansak daha hoş olur. Bakın şöyle yapalım. Şu üç birimi alıyorum. Bak şu üç birimi alıyorum. Şurada tam şuradan üçgen oluşturmak istiyorum. E bunlar bir türlü kavuşmaz. Yani bununla bak bununla dört birim. Şurası da dört birim. Hadi bu çubuklardan üçgen oluştur. Hani bunları ucuca getir. E bunları kavuşturamayacağız değil mi? Belli yani. Şimdi mesela bunu böyle bunu yatırmaya kalksan şuraya gelecek. Bunu yatırmaya kalksan şöyle diyeyim. Bunu yatırmaya kalksan e buraya gelecek. Yani bir türlü üçgen oluşturamayacağız. Ha, buradan çıkan sonuç şu. Yani bu fazla şey yapmayalım. Buradan çıkan sonuç şu. Bir üçgenin e, çizilebilir olması için, çizebilmemiz için iki kenar uzunluğunun şöyle diyelim. İki kenar uzunluğunun Şunun da şu toplamının üçüncü kenar uzunluğunun toplamından büyük olması lazım. Yani bu üç birim, bu dört birim, bu da dokuz birim. Yani üç ile dördün toplamının dokuzdan üçüncü kenardan büyük olması lazım ki e, burada bu mümkün değil. Yani ben bu üçgeni çizemem. İşte bu üçgen eşitsizliği denen durum bu. Bakın burada yazıyor. Üçgende bir kenarın uzunluğu, mesela burada diyelim ki B'yi almış diyelim. Şu, hepsini almış ayrı ayrı. Mesela B'nin uzunluğu araya alıyorsun. Diğer bakın diğer iki kenar uzunluğun toplamından, bak diğer iki kenar hangisi oluyor? A ile C oluyor. Toplamından küçük, bak küçük. Evet, farkının mutlak değerinden de farkının mutlak değerinden de büyüktür. Şurayı anlıyor öğrenci. Şunu yakınlaştırayım. Niye bura, burası ne ki diyor. Mesela şurayı soru işareti. Yani bu farkının mutlak değeri nereden çıkıyor? İsterseniz biraz ondan bahsedeyim. Çünkü diğer videoda bahsetmedim. Çünkü dokuzuncu sınıfta bu konuyu detaylı göreceğiz. O yüzden bahsetmedim. Yani şurayı anladık diyor öğrenci. Hocam şu kısmı anlıyoruz. Evet. Bir kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğu toplamından küçük. Bunu anladık. Bunda bir soru yok değil mi? Burayı anladık. Ama şu kısım ne ki? Orası biraz karışık. O da şu. O da şu. Mesela e, onu ne yapalım? E, şimdi bir dakika. Bir tanesini göstereyim ben size şimdi. Bak. Şimdi B küçük A artı C ya. Bak B küçük A artı C ya. Bunlardan birini, herhangi birini A ya da C'yi B'nin yanına göndersen. Bak B'nin yanına göndersen. Evet, ben A'yı gönderdim. Ne olur? B eksi A küçük C olmaz mı? C kaldı burada. Ya demek ki bu hangisi mesela burada A eksi B ile eşdeğer. Bak şuna şunu veriyor. İşte ondan dolayı, tamam mı? Ha biz niye mutlak değer için alıyoruz? Çünkü e, ola ki hangisi büyük hangisi küçük bilmediğim için uzunluk da e, pozitif bir nicelik olduğundan dolayı e, uzunluk pozitif olduğu için ne yapıyorum? Her ihtimale karşı mutlak değer alıyorum. Çünkü hangisinin büyük e, sayısal olarak büyük küçük olduğunu bilmiyorum. Herhangi bir olduğu için. Bak bu neyi verdi? Bunu verdi. İşte mevzu bu. Yani senin bilmen gereken buradaki özet konu şu. Yani işin özü, üçgen eşitsizliği denen mevzu şudur gençler. Biraz küçülteyim. Ee, bir üçgende burada yazıyor zaten. Bir kenar uzunluğunun bir kenar uzunluğunun diğer iki kenar uzunluğunun toplamından kısa, küçük, farkının mutlak değerinden büyük. Bunu asla unutmayacağız. Ha, bunu biz en iyisi sorularla e, görelim. Örneklerle. Şunu geçeyim. Bir soru falan şöyle bir bakalım. Mesela şuradaki etkinliğe bile bakabiliriz. Sizce burada şu e, yok efendim fırçadır, kalemdir, çividir neyse. Buradan üçgen oluşabilir mi? Bir bakın bakalım.
Hayır.
Hayır.
Oluşam, oluşamaz. Demin de söylemiştik. Hadi diyelim nereye alsak? Buraya mı alsak? Ya iste, istersen şu ucu alın. Fark etmiyor. Çünkü bu ikisinin, ha burada on beş var. Bu ikisinin toplamı sekiz. Bu ikisinin toplamı sekiz. Dolayısıyla hani dedik ya, bir kenar uzunluğu, al bunu, bir kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun mutlaka toplamından kısa olmak zorunda. E şimdi burada sekiz on beşten küçük olamaz ki. Burada bir saçmalık var. O zaman bu üçgeni çizemezsin. Birisi diyebilir ki hocam bu sağlamıyor ama şunlar sağlıyor. Mesela beş küçüktür. Ben bunu aldım hocam. Bak diğer iki kenar uzunluğu. Bak diğer iki kenar uzunluğu on beş artı üç hocam sağlıyor. Bütün kenarlar için sağlaması lazım. Burada sağlıyor ama bunun için. Ama bütün kenarlar için. Bak sakatlık nerede? on beş. Diğer iki kenar uzunluğu toplamında değil mi? Bir tanesi bir tanesi kurtarmaz. İki tanesi kurtarmaz. Üç kenar içinde bu durum söz konusu. Anlaşıldı mı? Mevzu bu. Üç kenar içinde sağlayacak. Olay anladık mı? Bak anladık mı? Geçiyorum. Bu olayın e, temeli buydu. Biraz örnek çözelim. Vaktimiz dar. Dediğim gibi bunun e, canlı olmayan, hani biz bunun konu anlatımını yaptık. Oradan da biraz baksanız iyi olur. Ne yapalım? Şurada.
YouTube'da var değil mi hocam?
Var tabii. İncelersiniz, bakarsınız. Geçelim bakalım. Mesela bu, bu, bu bir mesela klasik bir sorudur. Bunları alışın. E, dokuzda bunu göreceğiz zaten detaylı. Şimdi diyor ki bak diyor aşağıdaki A B C üçgeninde A B uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük değerleri, en büyük ve en küçük değerleri e, tam sayı değerlerini bul ve farkını bul diyor ama. En büyük ve en küçük değerlerini bul, sonra da bunların farkını bul. Şimdi ben diyorum ki <clears throat> burada bir bilinmeyen var. A B. X denmiş zaten. Şimdi üçgen eşitliğini uyguluyorum. X aldım. Diğer iki kenar uzunluğu toplamından küçük olmalı. Bak. Gördünüz mü? Ama ama farkından da e hocam ben en iyisi on üçten dokuza fark etmez ki, ister dokuzdan on üçe çıkar, ister dokuzdan on üçe çıkar. Çünkü sen her halükarda mutlak değer alıyorsun. Değişmeyecek. Şimdi devam ediyorum. Anlaşıldı mı şu yazdığım, en son yazdığım anlaşılıyor mu? Evet, anlaşılıyor değil mi?
Evet.
Ha, biz buna üçgen eşitliğini uyguladık şimdi. Uyguladık. Şimdi buradan sonuca gideceğim. Şimdi burada biraz işlem yaptığım anda bura ne oldu? Sağ taraf.
yirmi iki.
Cevap gelsin. yirmi iki. Sol tarafta
dört.
dört. Evet. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Buradaki x değerleri, bak buradaki x değerleri tam sayı olarak, ha dördü geçecek, dört, dört virgül küsurat olabilir ama tam sayı olarak x değerleri beş alır, altı alır, yedi alır, nokta nokta nokta.
yedi.
Eğer hata yapmadık umarım, dalgınlığımıza gelebilir. yirmi bire kadar tam sayı değerlerini alır. Tam sayı. Çünkü diğerleri sonsuz tane değer alır. Bak sonsuz tane değer alır. Küsuratları Reel sayı olarak sonsuz tane değer alır değil mi? Virgülü de alır tabii ki. Ama sana onları sormazlar. Şimdi kaç tane değer alır? Sonsuz tane değer alır. Ama kaç tam sayıyı onu sorarlar. Bak burada kaç tane tam sayı var? E, onu bulmanın yolu, gerçi onu sormamış ama onu bulmanın yolu şudur. Büyükten küçüğü çıkar.
Küçüğü çıkartmak.
Küçüğü çıkar. E, artma miktarını böl. Birer birer artıyor. Bunu dizi gibi düşün. Sayı dizisi değil mi? Bir ekle. Bu bana her zaman kaç tane sorusunun cevabını veriyor. E, buradan çıkardım on altı. Bir ekle. on yedi tane değil mi? on altı şurası. Bir ekle. on yedi tane değer alabiliyor. Ancak bana kaç tane değer tam sayı alacağını sormamış. Kaç tane tam sayı alacağını heh, güzel.
En büyük ve en küçük.
O zaman burada en büyük ve en küçüğü farklı renklerde şöyle yapalım. Bana en büyük, işte burada en küçük hangisi olacak?
beş.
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 O zaman en büyük de hangisi olacak? Tam sayı olarak yirmi bir. He, bunların farkını soruyor. O zaman asıl cevabım yirmi bir eksi beşten cevap ne olacak?
on altı.
on altı.
on altı. Asıl cevabım bu. Ama bana sorabilirdi. Kaç tam sayı alabilir? Kaç tam sayı alabilir dese o zaman cevap on yedi olurdu. Bilginiz olsun. Devam edeceğiz. Konu sonunda alıştırma da çözeceğim.
Gelirse kapatabilir miyim?
Ee, geçiyorum. Az bir süremiz kaldı. Çok az bir süremiz kaldı. iki dakika belki bir soru çözeriz. Evet mesela bunu inşallah yetiştiririm. Biraz hızlanalım.
Biri bağırıp duruyor, bir şey anlaşılmıyor ya.
Evet.
Evet.
Şimdi gençler burada A I yani şu A şu I e, uzunluğunun alabileceği tam sayı değerleri bulalım deniliyor. O zaman ben diyorum ki iki tane üçgen var. bir ve iki numaralı üçgen. Ben bu bir ve iki numaralı üçgende bu x uzunluğu ortak uzunluk olduğu için hem bire göre çözeceğim. Üçgen eşitliğini uygulayacağım. Hem de ikiye göre. Bak bire göre çözüyorum. bire göre sol taraf altı ile yedinin toplamından kısa üçgen eşitsizliği. altı ile yedinin zaten çözüm burada var olsun. Biz çözümü anlatalım bari. Hadi bakalım.
Mutlak değerim.
Ha, güzel. Buradan bir çıkar. Buradan ne çıkar? Hadi buradan on üç mü? Bu burada kalır.
on üç.
Sonra devamında diyelim ki bu sefer iki numaralı üçgene göre üçgen eşitliğini uygularsam iki numarada beş artı dokuzdan küçük, beş eksi fark etmiyor.
on üç. Arası.
dokuzun mutlak değerinden büyük. Buradan ne çıkar? Eksi dördün mutlak değeri dört. Hop x on dört mü oldu? Sonra ne yapacağız? Sonra diyeceğiz ki her ikisini sağlayan değerler bulmak için şunu yapacağım ben. E, en küçük, bak şunu yapacağım. En küçük alt sınır, pardon özür özür, en büyük alt sınır. Şunları karşılaştırıyorum. Bak şunları ikisini karşılaştırıyorum. En büyük alt sınır, bir renk daha değiştirelim. En büyük alt sınır al. Devamını devam ediyorum gençler. Bu sorunun şeyine. Evet, şuradan açıyorum bir dakika.
Evet. Canlı yayın bitti ama biz sorunun çözümüne devam edeceğiz. Gençler yetişmedi. Sizi mağdur etmeyeceğiz. Hmm, neredeydi bakalım? Şuydu. Şunu yapmıştık sanırım. Bir numaralı üçgende üçgen eşitsizliğini uyguladım. Ne demiştim? X hangi sayılar arasında çıktı? on dört ile pardon bir de on üç olacak. Evet. on üç ile altı artı yedi on üç ile bir şuna bir demiştik. Buna iki demiştik. Ee, nedir? altı eksi yedi ya bir oluyor, evet. bir oluyor farkının mutlak değeri. ikide ise ikide ise neydi? ikide e, x ortayı yine aldık. on üç, on dörtten küçük ama dörtten büyük. Sonra ne yaptık? Dedik ki bu burada her ikisini sağlayan aralığı bulmak için en büyük alt sınırı al, en küçük üst sınırı al diyeceğiz. O zaman demek ki bizim aradığımız x değerleri on üç ile dört arasında olacaktır. Peki bu benim çözüm aralığım ama benden ne isteniyordu bir bakalım. Evet, A I uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerini bulalım. Evet, bu tam sayı değerleri bakın burada zaten bulmuşuz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bunun çözümü bu şekilde zaten vardı. Çözüm ne yaptık? Bir şekilde bir kere daha e, çözdük ve anlattık. Şimdi diyor ki aşağı, Ece aşağıda uzunlukları verilen mavi, kırmızı, siyah ve gri kalemle bir dörtgen oluşturmuş. Gördünüz mü? Bir dörtgen oluşturmuş. Tamam. Ece siyah, şurası siyah, siyah ve gri kalemlerin sivri uçlarını arasına bir kalem yerleştirmek istiyor. Yani Ece şöyle yeşil olsun. Şöyle bir kalem yerleştirmek istiyor. Anlaşıldı mı? Evet, ses gelsin. Anlaşılıyor mu buraya kadar?
Evet.
Ha, çok şükür. Evet, biraz geç de olsa.
Evet hocam.
Tamam. Ee, Ece'nin yerleştireceği kalemin uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük en küçük tam sayı değerlerinin kaç santimetre olacağını bulunuz diyor. Şimdi ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Değil mi? Soruyu çözerken şöyle çözeceğim gençler. Burada iki tane üçgen var. Bunlara bir numara vereyim. Bu benim bir numaralı üçgenim olsun. Bu da benim iki numaralı üçgenim olsun. Tamam. Tamam. Şimdi bir numaralı üçgende üçgen eşitsizliğini uyguluyorum. Sanki iki numaralı üçgen yokmuş gibi bir numaralı üçgende. Yalnız bu arada şuna da ben uzun, hani aradığım uzun adı x diyeyim. Bilinmeyen.
Şurada iki tane üçgen oluşturdum. Gördüğünüz gibi bir ve iki numaralı. bir numaralı üçgende üçgen eşitsizliğini uygularken ne yapıyorum? İlk bilinmeyeni araya aldım. Neydi üçgen eşitsizliği? Bir kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun toplamından, ki o on iki artı dört olacak, kısa olmalı. Farkının on iki eksi dört farkının mutlak değerinden büyük olmalı. Biz buna ne diyorduk? Üçgen eşitsizliği. Doğru mudur? Şu anlaşıldı mı? Evet. Üçgen eşitsizliğini uyguladım. Bir numaralı üçgende uyguladım. Tamam.
Evet hocam.
Hadi biraz biraz matematik yapalım. Buradan on iki artı dört on altı edecek. Hadi buradan on iki eksi dört sekiz ve mutlak değeri sekiz olacak. Değil mi? Doğru yaptım. Bunu yaptıktan sonra aynı şeyi iki numaralı üçgende deneyeceğim. Bu sefer kalemin rengini değiştireyim, mavi yapayım. Şimdi iki numaralı üçgende aynı şeyi deniyorum. Sanki burası yokmuş gibi. Bir, evet.
Hocam birisi müzik açıyor.
Açmasın. Bu kurallar şu an biz e, sınıftaki kurallar neyse buradaki kurallar da aynı gençler. Şimdi tek tek u, uyarı durumunda bırakmayın bizi. Uyar, uyarmayayım. Gerek yok. Zaten zaman çok dar. Şimdi e, iki numaralı üçgende uyguluyorum. X'imi araya aldım. Çok güzel. Nasıl yapıyorum şimdi? Diğer iki kenar uzunluğu. Yani on beş artı on. Bunların toplamından kısa olmalıydı. Farkının mutlak değerinden de, bakın farkını aldım. Mutlak değerinden de ne olmalı? Büyük olmalı. İşte iki tane ne yaptım? Üçgen eşitsizliği uyguladım. Burada da matematiksel işlem yaparsam burası yirmi beş olur. Evet, burada eksi şey artı beş mutlak değeri beş olur. Şimdi bunları bulduktan sonra şöyle düşünüyorum. Şimdi şurası ve şu altını çizdiğim ifadelere baktığım zaman her iki e, aralığı da sağlayan değerler alıyorum, al, alacağım. Her iki, çünkü bu ortak kenar. Her iki aralığı da sağlayan değerler alacağım. Bunun için şöyle bir taktik geliştiriyoruz, haberiniz olsun. Taktiğimiz şu olacak. Alt sınırlar sekiz ile beş alt sınır. Alt sınırların en büyüğünü alacağım. sekiz ile beş arasında kıyaslama yaptığım zaman en büyük alt sınır sekiz. Üst sınırlarında en küçüğünü alacağım. Böylelikle ne yapacağım? Ne yapmış oldum? Her iki e, aralığı da sağlayan değerler bulmuş oldum. Ha, o zaman direkt şu aralığı tekrardan yazmış oluyoruz. O zaman diyoruz ki sekiz ile sekizden büyük, on altıdan küçük değerler benim aradığım değerlerdir. Ancak bana e, deseydi ki hangi tam sayıları alır deseydi cevap dokuz olurdu, on olurdu, on bir olurdu. Sayısını dahi söyleyebilirdim. on iki olurdu, on üç olurdu. Hadi.
on beşe kadar ya.
Aynen aynen bunlar olurdu. Ama soru bana onu sormuyor.
Ama en büyük hocam.
Soru diyor ki aynen. Sorunun sorunun e, şeyine göre artık ne isteyene göre cevap alacağım. En büyük ve en küçük değerler hangileri olur? Şimdi en büyük on beş olur. En küçük de dokuz olur. Doğru mu?
Yani bunları yazmama gerek yoktu yani. Ben sadece öğrenin, görün diye olayları söylüyorum. O halde en küçük en büyük tam sayı değerleri kaç metre santimetre bulduk. Cevap dokuz ve on beş. Anlaşıldığını umuyorum. Tekrardan videoyu da dinlersiniz, bakarsınız. Benzer örnekleri inceleyin. Tamam mı gençler? Bu işler böyle. Geçiyorum, temizledim. Şimdi az bir süremiz kaldı. Şuradaki örnekleri hemen pataküte yapalım. Aşağıda uzunlukları verilen doğru parçalarını kullanarak hangileriyle üçgen oluşturabileceğini belirleyiniz deniliyor. Hemen hızlı bir şekilde A şıkkı. Üçgen olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur deniliyor. Çünkü niye olur? Bakın şöyle düşünün. üç ile altının toplamı beşten büyük. üç ile beşin toplamı üçten büyük gibi gibi. İkizkenar üçgen olur. Olur. Yani bu sağlar. Anlaşıldı mı gençlik?
Anlaşıldı hocam.
Güzel. B'ye geçtik. B sağlar mı? B sağlar mı?
Şimdi hocam.
Sa sağlamaz hocam.
Sağlamaz. Sebep?
Sağlamaz.
Çünkü eşit.
Evet, eşitlik var. Eşitlik de bizi kurtarmıyor. Yani sağlamıyor. Çünkü niye sağlamıyor? altıyı aldığım zaman iki artı dört ki böyle bir durum yanlıştır matematiksel olarak. altı eşittir altı olduğundan dolayı böyle bir durum olmaz diyeceğim. Sağlamayacak. Yani çarpı attım. Sağlamaz. Bu sağlar mı C şıkkı?
Sağlar.
Evet.
Evet. Bu üç artı dört yedi olur. E, sağlıyor. altı dört zaten sağlıyor gibi gibi. Bu da sağlıyor. Bunda da problem yok. Geldik iki numaralı soruya. Bak iki numaralı soruda e, x yerine yazılabilecek tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Hemen buradan diyeceğim ki bunlara bir numaralı üçgen, iki numaralı üçgen. Her ikisinde de ortak kenarım aynı olduğu için B'de x. İki defa ne yapacağım? Üçgen eşitsizliğini uyguluyorum. Hadi bakalım bir numaralı üçgende uyguluyorum. bir numaralı üçgende x'i araya aldım. X'i araya aldım. Ne, neden küçük olacak? Söyleyin bakalım. Evet. Ha gayret.
On artı
beş artı üçten. Birden çalışıyoruz. beş artı üçten bak. Şurada. Şurada çalışıyorum. Burayı dikkate almıyorum. Şurada. Bak. Ne oldu? Diğer iki kenar uzunluğunun toplamından küçük. Farkının evet mutlak değerinden ne olacak?
iki de
Büyük. O halde al sana cevap. Ama cevabın bir parçası. Henüz daha henüz daha net cevaba ulaşamadık. Bu bir cevabın bir parçasıydı. Az bir süremiz kaldı.
Devamını biz yapabilir miyiz hocam?
Pardon? Söyle. Buradan cevap gelmez.
Biz yapabilir miyiz diyorum.
Bir kere daha söyle bakalım. Tam net duyamadım. Hı. Son konuşan öğrencim. Söyle bakalım.
Hocam de- devamını biz yapabilir miyiz dedim.
Devamını siz yaparsınız. Eminim siz yaparsınız da hani e, zaman tasarrufundan yola çıkarak beraber yapalım o anlamda. Mutlaka yaparsınız. Şimdi iki numaralı üçgene geçin.
Hocam ben cevabı buldum.
Çok güzel. Paylaş bizimle.
Efendim hocam?
Nedir cevap?
on sekiz.
Yani ben şimdi nihai cevap mı on sekiz yani? En son cevabın on sekiz mi? Şıklardan on sekizi bulduk, işaretledik. Öyle mi?
Evet.
Tamam, hadi bir bakalım. Bir bakalım biz de on sekiz bulacak mıyız? Ee, devam ediyoruz. Şimdi iki numaralı üçgende uyguluyorum. X yine ortak kenar. Araya aldım. Evet. altı artı on ya da on artı altı fark etmiyor. Dan kısa ama on eksi altının mutlak değerinden uzun. Büyük. O halde dört küçük x on altı yer kalmadı. Evet. E, yeşille. Şimdi buradan e, şu ifadelere baktığım zaman alt sınırların en büyüğü dört. Şöyle yapalım. Alt sınırların en büyüğü dört. Üst sınırların en küçüğü de on altıyı sekizi düşündüğüm zaman hangisi? Yani küçük olan alacağım.
Sekiz.
sekiz. Güzel. O halde aradaki kalan değerler her ikisini sağladığı için asıl cevabı bu arada kalan tam sayılar. beş sağlar, altı sağlar, yedi sağlar.
Beş, altı, yedi, on.
Başka da sağlamaz. E bunları toplarsak on sekiz olur. Arkadaşınız dediği doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Evet, anlaşılmayan bir durum var mı?
Yok.
Evet, çözümü bir kere daha ileri geri bakarsınız, artık durdurun, kendiniz yapın. Buna benzer sorular çözün. Çözemediklerinizi postalayın falan filan. Kalan sürede bir soru çözebilir miyiz? Ne yapabiliriz? Zaten yarım kalsa da ben soruları çözüyorum. Haberiniz olsun. Evet. Şurada bir güzel bir soru var. Şunu es geçtim ama şu dördüncü soruyu zaman kalmadı.
Arkadaşlara bir sorabilirim hemen.
Söyle. Söyle.
Arkadaşlar siz kimya dersine katılabiliyor musunuz? Ben katılamıyorum da. Evet.
Ben de katılamıyorum ya. Onu şey yaptılar, bize haber verecek.
Şşt. Tamam. Ee, şimdi başka derslerle bizi şey yapmayın. Şu an yayında kayıt altına alıyor. Bırakın şimdi biz.
Ee, başka grupta ben onların ben yok, o yüzden soramıyorum, şimdi sorayım dedim.
Evet, şu an biz matematikteyiz. Devam. Tamam, tamam. Teşekkürler. Evet, hadi bakalım. Şimdi ne diyor burada? Yandaki def üçgeninde yetiştir yetiştiremezsiniz, ben buradan devam ederim. Ha, siz yokmuş gibi ben soruyu çözerim, atarım. Haberiniz olsun. Öyle de bir şeyiniz bak, şansınız var. Neredeyiz en son ya? Ha. D F kenarı D E'den uzunmuş. Öyle deniliyor. D F uzunluğu, şu uzunluk, bak buradan bu biraz daha kaliteli soru. Soru D E'den nerede D E? Ha, şuradan uzun. Yani bu şu kenar bir kere kafadan şuraya bir X diyelim. Ee, şeyden büyük. on beşten büyük. Çünkü soru onu an anlatıyor. Bakın D F, şu D F X dedim. on beşten D E'den büyük. Hadi bakalım burada üçgen eşitliğini uygulayalım ve şunu da dikkat alarak nihai cevap vereceğim. Bu güzel bir soru.
Hocam ben cevabı buldum.
Söyle.
otuz.
otuz diye biz de bulacağız. Cevap anahtarına bakmayın umarım değil mi? Bizi kandırmıyorsun. Uğraştın yani.
Yok hocam, kendim çözdüm.
Aferin size. Tebrik ederim. Şimdi devam. Ee, X'i araya aldım. on beş artı on ikiden kısa olmalı. Ancak on beş eksi on ikiden de uzun olmalı. Buradan şurası üç çıkıyor sanırsam. Güzel yazamadık ama idare edin siz. Mouse'la yazı yazıyoruz. yirmi yedi otuz yedi mi oldu? Şey, pardon on yedi yirmi yedi oldu.
yirmi yedi oldu değil mi? Peki. Ee, ha bu, bu buna göre cevap aslında en büyük yirmi altı olur. En küçük de dört olur. Ancak şunu da baz almam lazım. O zaman diyorum ki kardeşim şunu da dikkate alırsam, şurayı da dikkate alıp şu aralığı da dikkate alırsam benim cevabım şöyle olacak galiba. on beşten büyük, üçten büyük olması yeterli değil. He, on beşten büyük ancak yirmi yediden yine küçük. Ne yaptım? Aralığımı yeniden düzenlemiş oldum. O halde o zaman nihai cevabım ne olacak? Pembeyle yapıyorum. Ee, on altı olacak. Pardon, bu da ne istiyordu? Ha, en küçük. Kenarların alabileceği en büyük ve en küçük. En küçük on altı. En büyük nedir? yirmi altı. Arkadaşınız dedi doğru mu? Yanlış oldu galiba değil mi? Hata mı yaptık biz? Galiba doğru yapıyoruz. on beşten büyük olması lazım. on altı evet. otuz iki şey kırk iki oluyor galiba. otuz iki kırk iki. Evet. Sen şimdi şeye göre cevap verdin garibim. Bak şunu baz almadı. Şunu baz almadın. İyi, yanlıştan bir şeyler de öğreniriz. Baz almadın. Buraya dört dedi muhtemelen. Buraya da ne dedi? yirmi altı dedi ve cevap otuz dedi. Doğru mudur? otuz.
Evet.
E. O zaman buradan bir şey, yanlış yapmak iyi bir şey. Yanlıştan da bir şey öğreniyoruz. O halde demek ki şey bitti, yayın bitti. Ben buradan devam ediyorum. E, demek ki e, şu öncü, şu bilgiye de dikkat etmek gerekiyor. Haberiniz olsun gençler. Neyse, buraya kadar çözmüş olduk. E, bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın gençlik.